Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sabah kahvemi içtim. Sonra baktım hiçbir şey yok. Kızlar da uyuyor. Geri kızların yanına yattım. Şimdi kalktık saat dokuz buçuk. Evi toparladım. Camları açtım. Şöyle güzel bir hava alsın. Kızlar odada oynuyorlar. Ee, evi toparladım. Süpürgeye çalıştıracağım makineyi. O güzelce bir evi süpürsün. Yatakları falan topladım. Kızlara sonra dışarı çıkacağız. Bugün hava yağmurlu. Ee, bugün pek güzel değil. Kahvaltı hazırlığına geçtim arkadaşlar. Ee, çay koydum. Kızlar yine yumurta istediler şöyle tereyağında. Yumurta yapacağım. Ondan sonra burada da ekmek kızarttım. Ekmeklerimiz bitti. Şunu kapatayım. Tamam. Ee, kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Ondan sonra yine tekrar karşınızdayım. Bir çayımızı falan demleyelim, hazırlayalım. Ondan sonra geliyorum. Kahvaltılar yapıldı. Evi toparladım. Hazırlandık ve çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir doktora gitmem lazım. Benim doktordan bir kağıt alacağım. Oradan sonra biraz kızlara dolanalım dedik. on ikinci Viyana'ya gidiyorum. Ee, eski mahalleme. Yani çocukluğumun geçtiği yere. Ee, ev doktorum orada benim. Buradakine gitmiyorum. Pek sevmiyorum. Kendi e, çoğu şey ev doktorum, eski ev doktoruna gidiyoruz şimdi. Ee, bugün hava yağmurlu, yağmur yağıyor. Hemen işlerimizi halledelim. Biraz kızlarla dolanalım. Eve gelelim. Şimdi çıkmadan da süpürgeyi çalıştıracağım. Biz yokken evi güzelce süpürsün. Bütün her şeyi toparladım, kaldırdım. Ee, bulaşıklarımı da kaldırdım, yıkadım. Çöpleri de kaldırdım hepsini. Şimdi güzelce biz yokken evi süpürsün. Geldiğimizde bitmiş olur. Hadi biz bir çıkalım kızlarla. Hemen işimizi halledelim. Geri gelelim. Saat şu an on iki çeyrek geçiyor zaten bile. Hadi bakalım. Görüşürüz. Rollalarını da aldılar. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Dün hava nasıldı? Bugün nasıl? Bildiğiniz serin, esintili, yağmurlu. Keşke biraz açılsa. Hadi bakalım. Hemen işimizi halledelim. Kızlarla. Şu rollalar da iyi oluyor. Yorulmuyorlar. Hızlı hızlı gidiyoruz. Dün de çekim yapmadım arkadaşlar. Bir gün ara vereyim dedim. Bazen iyi oluyor böyle e, telefonu ele almayınca. Bomboş. Hiçbir şekilde çekim yapmadım. Bugün tekrar devam ediyorum. Sizi mahrum bırakmayayım kendimden, değil mi? Hadi. Neyse varalım. Yine ben bir güncelleme yaparım tabii ki size. Maalesef Viyana'nın trafiği, inşaatı hiç bitmiyor arkadaşlar. Bakın öğlen saati çıkmama rağmen trafik kapalı.
En nefret ettiğim şey gerçekten. İleride de inşaat var. Gitmiyor yani. Akşam da gitmiyor, sabah da gitmiyor, öğlen de gitmiyor. Hep böyle bir trafik oluyor. İstanbul'u da geçti Viyana. Evet, şimdi ilk doktordan önce doktorumun açılmasına daha var. Bizim eski mahallenin alışveriş yerine geldim arkadaşlar. Meidlinger Hauptstrasse'deyim. Ee, burada biraz dolanacağız. Ee, Tedi'de falan bir işim var. Annem birkaç sipariş verdi, onlara bakacağım. Varsa bulursam onları alacağım. Şimdi şöyle, hava da iyi olsaydı daha güzel gezerdik de artık e, bilmiyorum, bakacağız. Şimdi güzelce bir şöyle dolanalım. Ee, bakalım neler varmış. Bir de bizim eski yer ya, e, biraz değerlendirelim. Özlemişsin, güzel oluyor gezmesi. İşte hava da iyi olsaymış. Şurada kik var.
Ama kalabalık olması gerekiyor.
Evet, bugün serin ya, o yüzden. Şurası arkadaşlar boylu boyu e, alışveriş yeri. Burada da her şey var. Eskiden bu kadar yoktu. Şimdi daha çok dolu. Burada eskiden çok gezerdik annemle biz. Şimdi Tedi'ye geldim arkadaşlar. Annem e, zemzem suyu dağıtım için şu bardaklardan istedi de şimdi şöyle mi alsam? Bakın şöyle renkleri de var. Bir de transparan renkleri de var. Hangisinden alsam? Şu an arasam açabilir mi acaba? Bakın şöyle de varmış. Şu renkleri de varmış. Ha, aynısı mı? Yok değil. O daha farklı duruyor. Bunlardan istedi. Zemzemi dağıtmak için. Ama bilmiyorum hangisini alsam. Ben bir arayayım da sorayım mı ki acaba? Ya da yok, direkt şundan alsam ya. Bunun içinde sekiz tane var. Bu bir euroymuş. Bunun içinde on tane var. Bu kaçmış? Bu da bir euro herhalde. Bu niye sekiz taneymiş? Bu daha çok olması lazım. Yok, sekizmiş aynı. Şunlar da hoş duruyor aslında da. Ha, bunlar iki euroymuş ama bakın yirmi tane diyor buna. Neyse, bunu istedi bir. Bir de plastik istedi. Durun onlara da bir bakayım, bulabileceğim mi? Onlar nerede olabilir acaba? Bakın şunlar da çok güzel arkadaşlar. Fırın kalıpları bunlar. Bir böyle var. Bir şöyle var. Bunlar çok kibar. Sonra bir de şunları gördüm. Şunlar da çok tatlı. Biraz daha büyükleri olsaymış. Minik. Güzelmiş. Ben hala o şişeleri bulamadım biliyor musunuz? Şuraları geziyorum. Göz atayım dedim. Buranın tedisi de güzel. Bayağı burada da ürünler var. Ha, bakın şöyleleri de varmış. Bu kaç milim mesela? Yazıyor mu bu? iki yüz yetmiş milimmiş. Aslında bu da güzel olur ama baharatlık için. Aa, bu da açılmıyor. Bu da güzelmiş.
Şişeleri bulamadım arkadaşlar. Bir de yukarıda Action var. Bir de oraya girip bakacağım artık. Belki orada vardır. Normalde pek sanmıyorum ama. Ee, bir de Kik'e uğrayacağım. Bir de oradan bakayım. Bardakları aldım ama şişeleri alamadım. Annemi de aradım, açmadılar onlar. Şu an müsait değiller herhalde. Neyse bakalım bir oralara. Son bir de Action'a girelim arkadaşlar. Bir de burada şansımı deneyeceğim bakalım. Buranın Action'ına en son geldiğimde çok güzel şeyler bulmuştum. Her şey vardı dolu dolu. Bakalım yine aynı bulabileceğiz mi bir şeyler. Action'ı gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Raflarına bakın, dolu dolu. Gerçekten ya çalışanlardan <laughs> kaynaklanıyor ya da çok fazla işlek bir yer değil diyeceğim ama burası da işlek bir yer. Bakın şu bardaklardan hala var, iki buçuk. Kokteyli falan güzel oluyor onlar. Şunlar neymiş? Aa, etajermiş. Aa, bakın şunlardan gelmiş. Bunlar da hoş duruyor. Bakın. Ay bunu merak ettim. Nasılmış ki acaba? Bir litreymiş boyutu. Ay düşüyordu elimde. Bunu yeni gördüm bakın. Beğendim bunu. Güzel duruyor. Başka neler var? Başka bir şey yok. Bakın arkadaşlar şunlar da güzelmiş. Ee, mangalda falan piknikte kullanmaya. Şöyle tablet gibi. Buradayım, gelin annem. Şöyle değişik değişik modelleri var. Hatta alabilirim. İyi oluyor bunlar kullanımı. Beğendim bunları. Güzel duruyor. Şunlar büyükleri. Şunlar doksan dokuz centmiş mesela bakın. Bunlar bir de tabakları var. Bunlar da şöyle bir otuz sekiz. Benim anladığım niye bu bir otuz sekiz, bu doksan dokuz. Şu daha sert plastik aslında. Her neyse işte şeye güzel olur. Um, piknikte falan. Burada bunlardan dolu dolu var arkadaşlar. Şu organizelerden. İncesi de var, kalını da var. Şu göstermiştim ya. Bunlardan var yine.
Ana.
Hadi. Onlar neymiş? Hadi yürüyün. Ha, bakın şu plastiklerden de var. Şunlar da güzel aslında. doksan dokuz sent. Bunlar da fena değil. Bundan alabilirim ama.
Onu var.
Hmm. Bakalım buraya o gel yeni gelen ilaçlardan var mı? Şu neymiş? Bodenreiniger diyor. Bunu ilk defa gördüm. Annem. Aha birazdan gidiyoruz. Bunlarla da Action gezmesi eziyet. Hiç durmuyorlar. Yok. Burada da yok o ilaçlardan arkadaşlar. O yeni çıkanlardan. Hiçbir tane yok.
Nasıl?
Hafsa'nın saçına bakın. Esna ile Hafsa saç aldılar.
O sas almadık. Benim sasım yaptırdık.
Kendi saçın mı?
Evet.
Hmm.
Hadi yürü annem.
Dün yaptırdık babamla, sen yok.
Nasıl dolu dolu duruyor şuranın şeyleri ya. Maşallah ne güzel.
Sen yoktun.
Hmm.
Ne?
Hadi. Bakın şu vazolar da yine arkadaşlar. Bunlar da güzel. Hoş duruyorlar. Kalın bayağı. Renkleri de var. Güzelmiş. Şöyle renkleri de var. Sarı gibi.
Biliyorsunuz.
Kızlarla kahve içmeye geldik arkadaşlar. Şöyle kendime kahve alacağım. Bunlara da kakao alıyorum tabii ki. Bir tane alacağım. Fazla içmek istemediler. Şöyle onların kakaosu. Ben de kendime kahve. Um, cappuccino small alayım. Şöyle kendimize tatlı yiyeceklerden de aldık arkadaşlar. Şunlar Topfenbällchenler çok da güzel oluyor. Esna bundan istedi. Hafsa Krapfen. Ben de çikolatalı croissant aldım. Kahvelerimiz de burada. Arkadaşlar bakın şu sarı binanın yanındaki ev bizim eski bekarlık annemgilin evi. Burada kalıyorduk biz, biliyor musunuz? Ya özellikle bakın size çekmek için geldim buraya. Şuradaydık biz. Şimdi ben doktora gidiyorum. Evet, mahalleye geldik çok şükür. Şimdi hemen şu aldıklarımı eve bırakacağım. Ondan sonra komşuya geçiyorum. Ee, Ebru'ya gideceğim. Kahve içmeye. Yağmur atıyor. Yağmur başlamadan inşallah eve gireriz. Hadi şu köşede hemen dönünce bizim ev de serinledi. Ah yoruldum. Şey, aldıklarımı artık eve varınca gösteririm artık arkadaşlar size. Ben bir hemen bunu bırakayım eve çantamı. Ondan sonra gidelim. Eve gelince gösteririm. Yemek de yapılacak daha. Neyse yemek şey yapacağım ya. Ya makarnalı bir şey yapacağım ya da bilmiyorum artık. Benim komşu <laughs> e, makarnalı bir şey yapacağım. Ya da e, tavuk taşlık falan.
Kim?
Ondan yapacağım artık. Böyle kahvaltı tarzı. Bakalım eve gelince artık karar veririm.
Anne.
Hadi gel.
Kim?
Pembe abla.
Ne?
Pembe abla. Sonunda eve geldim arkadaşlar. Saat şu an. Şu saatimin de pili bitmiş. Ee, altıya çeyrek var ve ben hemen yemek yapmaya girişmem lazım. Çünkü e, Yüksel birazdan gelir. O spora gitmişti. O yüzden biraz şöyle rahat ettim. <clears throat> Şimdi hemen yemeğimi yapacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Ben e, taşlık çıkarmıştım geçen. Yapmaya fırsat olmadı. Böyle tavuk taşlık kalbi. Onu yapacağım şimdi, kavuracağım. Ekmek de aldım taze. Şöyle gelirken Spar'a uğradım. Ekmek aldım. Onu yapacağım. Çay koyacağım yanına. Bugün onları yiyelim artık. Ee, bu da zaten bozulmasın. Hemen bunu kavurayım ben. Şöyle bakın, yıkamıştım ben bunu. Bunu pek seven olmaz ama biz seviyoruz bunu.
E, kavuracağım şöyle güzel sarımsaklı baharatlı. Evet, onu yapayım hemen. Bu arada arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum. Ee, annem gül Umre'de ya biliyorsunuz. Annemle telefonla konuştuk. Stutt, Frankfurt mu Stuttgart mıydı? Ne dediydi annem ya? Stuttgart'tı galiba. Ee, orada takip eden beni bir abla varmış. Ee, annemi Umre'de görmüş. İrem'i görmüş daha doğrusu. İrem'den tanımış. Hemen annemlerin yanına gitmiş. Ben senin kızını takip ediyorum falan ne diye. Ee, çok mutlu oldum. Buradan e, o ablaya, adını bilmiyorum, bol bol selam yolluyorum ve öpüyorum. Teşekkür ederim. Çok e, mutlu oldum gerçekten. Yani bakın Umre'de bile beni bulmuşlar takipçilerim, benim canlarım. Çok seviyorum sizi. Teşekkür ederim. Herkesle böyle karşılaşmayı çok isterim gerçekten. Bir de benden ne biliyor musunuz? Ee, beni böyle görünce e, konuşuyorlar bazen. Ee, böyle birkaç defa karşılaştık. Çok utanıyorum. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani bunu bilerek yaptığım bir şey değil. Hani sonu sanmayın ki ne kadar soğuk falan duruyor değil. Ee, utandığımdan öyle oluyor zaten de. Evet, şimdi bunu söylemek istedim. Buradan da selam yolluyorum. Kocaman kocaman öpüyorum. Teşekkür ederim. Evet, şimdi tavamı çıkarıyorum. Hemen etlerimi kesiyorum. Ve yemek yapmaya başlıyorum. Yemekten sonra da aldıklarımı göstereceğim size. Ben güya evi toparladım. E, süpürsün diye geldim. Hiçbir şey yapamadım geri. Aynı bütün eşyalar yukarıda duruyor. Hemen onları sonra yerleştiririm. Tamam, şunu koyayım, üstümü değiştireceğim. Eşarbımı çıkarmadım. Hemen acele ettim ki e, Yüksel gelmeye, pişmeye hazır olsun diye. Tavamın altını ısıtayım ben. Böyle. Bugün böyle bitirdik arkadaşlar. Yarın da inşallah Allah nasip ederse komşularla e, parka gideceğiz. Büyük bir parka gideceğiz. Çocuklar tatildeler ya. Değerlendirelim dedik. Şöyle gezelim dedik. Biz de otururuz e, komşularla vakit geçiririz.
Şey parkı. Şöyle park mı şöyle on parkı bir.
Evet. Hı hı.
Oluyor mu?
Oyun parkı aynen. Hadi arkadaşlar ben hemen yemeğimi koyayım ve pişirelim. Evet, yemeğimi koydum, o pişiyor. Ben de o ara şöyle size aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Bakın şunlar kızların e, Jausen Box, Jausen Box aldılar. Şöyle açabilirsem. Nasıl açılıyor bu? Esna bu nasıl açılıyor? Ha. Şöyle bakın. Tamam, açtım. Şöyle iki parçalı. Hem buraya koyabiliyorlar. Camiye de götürüyorlar ya, bazen okula da götürdükleri oluyor. Bir de şu taraf açılıyor. Şöyle büyük. İki kapaklı olmuş oluyor. Şöyle ikisi aynı boyutta. Bundan aldık. Sonra şunu Esna'ya aldık. Esna çok ım, odasında böyle el işleri falan yapmak için e, yapıştırıcı lazım oluyor. E, elinden de geldiği için şöyle bir şey alalım dedik. Oynasın yapsın diye. Tabii ki bizim e, şeyimizin altında, yani bunun elektrikli olduğu için bakıyoruz, kontrol ediyoruz. Bundan aldım. Ondan sonra şunları anneme aldım zemzem suyu için iç, e, ikramlık. E, şişeleri bulamadım. E, Amazon'dan falan bakacağım. Bunda da şöyle yirmi tane var, elli milim. E, fiyatı da bir elli beş bunlar.
Ee, sonra bakın mangallık e, plastikleri aldım kendime. Benim vardı da onlar hiç iyi değil arkadaşlar. Çok böyle e, yıpranıyor. Bunlar bayağı sert plastikler. Şöyle üç renginden de ikişer tane aldım. Aynı şekilde bardaklarından da aldım. Keşke bunların şu boyutları da olsaymış. Onun takım olarak alırdım ama ondan yoktu. Bir de şunlardan aldım şöyle ikişer tane. Bu da böyle ortaya salata koymaya, etleri falan yüksek pişirdiğinde koymak için. Bunlardan şöyle bunlardan aldım dört tane de. Bu benim mangallık setim olacak. Bir de şu iki şeyi aldım. Bunu orada açıp bakamadığım için e, alıp e, evde bakacağım şimdi. Bunun boyutu nasıl düşündüğüm şey var. Ona olursa diye. Hatta şöyle bakın beraber açalım. Bunun bakın vakumu yokmuş. Ben var sanıyordum. Şöyle. Aa, hoşmuş tipi. Bakın. Böyle. Bu şekilde. İkişer tane de bunu aldım. Bir litre alıyormuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi ben bunları kaldırayım. Ee, mutfağa giriş gideyim. Devam yemeğimi yapayım. Size göstermek istedim. Bunları aldım. Başka da bir şey almadım. Ha, kızlar kendilerine bir şeyler aldılar öyle. Ivır zıvır. Tamamdır. Okey. Bu hafta sonu yine gidersek <laughs> mangala bunları kullanırım. üç hafta, eğer bugün bu hafta da gidersek üç haftadır mangala gidiyoruz. Tamam. Böyle. Okey. Çayımı demledim. Etimin de yağsını, baharatını ekledim. Şöyle kavrulmasını bekliyorum iyice. Şöyle kahvaltılıklardan da çıkaracağım arkadaşlar. Ee, çayda yaptım ya, güzel gider. Bir de gelirken taze salam kestirmiştim. Ben belki salamla ekmek de yiyebilirim. Daha güzel gider. Peynir falan da çıkarayım. Tamam, onları hallettim. Bugün şu makineyi boşaltırken inşallah şunları falan da aman yerleştirirken şu yağdanlıklarımı falan da atacağım makineye. Evet, ben hemen sofrayı da hazırlayayım. Geçelim. Şu zaten az kaldı. Bitmek üzere. Şimdi kızlarla tatlı yapacağız arkadaşlar. Şöyle lotus e, kekseleri. Şunlardan bakın şöyle paket paket satılıyor. Bunları şeyden almıştım, Action'dan. E, bunun içine şimdi atıyoruz bunları. Blender'dan geçireceğiz. Ondan sonra geçenki, Esna şunu aç be annem. Geçenki e, waffle şeyimizden e, krema artmıştı. Vanilyalı krema. Bunu şimdi altına alt tabanla e, şey gelecek. Ne adı? Hmm, püskürüt gelecek, üzerine vanilya kreması ve üzerine de çikolata keki doğrayacağız ve çikolata sosu yapacağız üzerine. Güzel bir tatlı yapalım, değerlendirelim onu. Sok annem kafanı, ne yapıyorsun Eslina? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Şimdi kızlarla tatlı yapacağız. Şunları şuraya aldım, sonra makineye atacağım.
Yapayım mı?
Şöyle çileklerimizi doğradık. Bakın e, ezdik. Şimdi alt tabanla Esna şöyle hepsini yayıyor. Ee, biraz daha. Esna biraz daha koy annem. Bunu bitir. Hep, hep bütün kaseleri birer kaşık daha koy.
Onu da ben yapayım.
Dur onu bir koysun abla. Birer kaşık koy. Hı.
Ve tatlımız hazır arkadaşlar. Şöyle altında püskürüt, arasında krema, çilek ve çikolata sosu. Enfes. Güzel olmuş mu?
Evet.
Afiyet olsun. Acil kriz tatlısı yaptık. beş dakika bile sürmedi. Evde siz de yapabilirsiniz. Mutfak toplandı, makine çalıştırıldı. Şöyle soğuk kahvemi aldım. Şimdi oturup e, dinleneceğim, dizi izleyeceğim. Ondan önce bir kapanış yapayım dedim size arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Yarın tekrar görüşmek üzere. Soğuk kahvem ve arka planda yeşil mutfak bezim. <laughs> Bay bay. Yarın görüşürüz.